Başkentte dün etkili olan sağanak yağış ve dolu on beş gün arayla ikinci kez sel kabusu yaşattı. Evler, dükkanlar sular altında kalırken araçlar suyun etkisiyle birbirlerinin üzerine çıktı. Peki bu felaketin nedeni sadece afet mi yoksa altyapı yetersizliği mi? Uzmanlar bu soruyu yanıtladı.
Evler, dükkanlar sular altında kaldı. Araçlar selde böyle sürüklendi. Sadece on beş dakika yağdı ama bir ayda Ankara'ya ikinci felaketi yaşattı.
Hepsi birbirine girdi arabaların.
Dükkan içi komple belimizden üstüne kadar suydu hep.
Dün burası tamamen sular altındaydı. Burada bulunan eşyaların tamamı kullanılamaz hale geldi. Büyük bir maddi hasar söz konusu. Bakın tavanı görüyorsunuz. Tavanda sel sularının izlerini hala görebilmek mümkün.
Elektrikler yandı, patlama oldu televizyonlarda falan.
Burası Çankaya'daki ünlü bir kitap evi. Sel suları kısa sürede işgal etti dükkanı. Sular kitapları bir bir alıp götürdü. Kalanları kurtarmak için canla başla çalıştılar. Sel suları giriş kattaki dükkanları esir alınca çok sayıda ofis malzemesi de kullanılamaz hale geldi. İşte o malzemeleri esnaf bu şekilde dükkanlarının önüne yığdı. Mamak'taki sel felaketinin üzerinden sadece iki hafta geçmişti ki aynı felaketi bir kez daha yaşadı başkentler. Sular o kadar güçlüydü ki araçlar birbirlerinin üzerine çıktı. Herkes sel sularından kaçmaya çalışırken bu kahraman itfaiye eri tam tersini yaptı. Suyun içine daldı, alt geçitte mahsur kalanları bir bir kucağında taşıyarak kurtardı. Bu görüntülerse Erzurum'dan. Sel nedeniyle göçen asfalt park halindeki aracı böyle yuttu. Şans eseri önündeki ve arkasındaki araçlar düşmedi o dev çukura. Kabusun içinde şaşırtan görüntüler de yok değildi. İki adam sağanak yağışın altında ellerinde fırçayla araçlarını böyle temizlemeye çalıştı. Hava güneşli bile olsa başkentler artık evden çıkar çıkmaz önce gökyüzüne, kara bulutlara bakıyor. Çünkü on beş dakikalık bir yağış bile başkentte sele neden olabiliyor. Peki bunu sadece afetle açıklamak mümkün mü?
Bu kadar sık olan bir şeyin afet olmadığını bu konuyla hiç ilgisi olmayan vatandaşlarımız bile anlar aslında.
Uzmanlara göre dere yataklarının imara açılması felaketin en büyük nedenlerinden birisi.
Biz o dere yataklarının taşkın sahalarını kapatıp yapılaşmaya açtığımız için bu tip sorunlarla karşılaşıyoruz.